Evet kıymetli izleyenler, bir tane bahçemizde kirpi yavrusu gördük. Hayvan acıkmış, otlanıyor. Evet. Genelde bu hayvanlar gece otlanır ama yavru çok bu işleri bilmiyor galiba. Oraya saklandı kendince. Evet, çok tatlı. Her hayvanın yavrusu tatlı. Evet. Yan tarafında bir şey var. Beyaz bir şey, ne acaba? Kese gibi. Kaçma teşebbüsünde bulunmuyor. Artık burada bizim seslerimizi mi duyuyor acaba? Alıştı mı bize? Hiç tepki yok. Evet, tabii ki bahçemizde böyle yaban hayvanları olması sevindirici. Tabii zararlılarla mücadele ediyor çiftçilerimiz, bahçe sahiplerimiz, böceklere, kuşlara, bu tür canlılara mutlaka zararı oluyordur ama tabii ki yine de bu hayvanların buralarda olması insana mutluluk veriyor. Tabii sincap da gördük buralarda.
Tabii ne yiyor bilemiyorum da şu anda bir şey yerken de henüz görmedim. Kokluyor ama sümüklü böcek yediğini söylediler ama daha önce de kirpi videosu paylaşmıştım. Tabii ki gece çıkarsa burada sümüklü böcekler çok. Ama tabii sümüklü böcekler genelde gece çıkıyor. Yani sümüklü böcek yiyecekse gece karnını çok rahat bir şekilde doyurabilir. Evet, çok tatlı. Çocukken kirpilerin ok attığı söylenirdi. Tabi bilemiyorum. Ben henüz o durumla karşılaşmadım. Evet, bir tane kendisine erik verelim bakalım yiyecek mi? Erik yiyor musun sen? He? Al bakalım. Al. Bak. Bak bak bak. Bak sana erik bakayım. Hadi bak. Heh. Evet, oraya saklandığını mı zannediyorsun? Bak ben görüyorum seni. Heh. Hadi o erikten ye bakalım. Hadi bakalım hadi. Küçük. Yoruldun mu? Dinleniyor musun yoksa? He? Bak ben gideceğim artık ha. Sen buralarda gez. Gece çık. Sümüklü böcekler çıkar gece. Ve sen de bol bol yersin. Bu dikenli ve sevimli yavruyu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.